Öncelikle Porcupine kartından aldığımız elli level altı link short bow'umuzu alıyoruz. Bu başka ok da olur ama genelde ligin başında bu kartı kastığımız için bunun üstüne göstereceğim. Essence of Dread ile craftlayacağız. Bu Essence'i Attack Speed Tier bir veya Tier iki gelinceye kadar kasacağız. Tier iki gelme şansı yirmi beşte bir, Tier bir gelme şansı ellide bir. Bunu basarken dikkat etmemiz gereken şeyler, bir tane açık suffix ve bir tane açık prefix olması gerekiyor. İki tane de olabilir ama en aşağı birer tane bulunması gerekiyor. Ve fire damage olmaması gerekiyor. Fire damage bizim build'imizi bozuyor. Biz Elemental Equilibrium kullanıyoruz. Fire damage kesinlikle olmaması gerekiyor. Burada mesela ilk denemede geldi. Bu biraz şanslı tabi. Ama burada üç tane suffix var. Açık prefix var ama açık suffix yok. Burada biz Beastcraft'ı kullanabiliriz. Suffix to prefix. Bu bir tane suffix'i kaldıracak ve bir tane prefix ekleyecek. Prefix'e fire damage eklememesi gerekiyor. Ama bir level socket gems ekledi. Bunu eklerse çok iyi. Ama diyelim ki bunu ek- eklemedi. Elemental damage attack ekledi. Bu da çok güzel. Burada bench'e geliyoruz. Suffix'te cannot roll attack modifiers craftlıyoruz. Bu bize bir exalt'a mal oluyor. Ee, bu oku craftlamak için yani öncelikle bir exalt kasmanız gerekiyor. Bundan sonra bu oka bir exalt daha basacağız. Kendi exalt'ınız varsa onu basabilirsiniz. Ama lig başında olduğumuz için exalt o kadar kolay kasılmıyor. Onun yerine e, Syndicate'de Leo'yu Research'e getirip üç level yaparsanız ve Safe House açarsanız size Exalt basması için bir bench veriyor. Ve bu bench'ten de basabilirsiniz. Bedava Exalt veriyor yani. Ha, Harvest'tan da getirebilirsiniz ama Harvest'tan bayağı bir zor yani gelmesi. Şansı düşük. Bu Leo'yu Research'e getirmek çok daha garanti. Bu Exalt'ı bastığımızda bir level Socketed Gems gelecek. Bunun başka şansı yok çünkü biz atak modlarını kapatıyoruz ve atak modu olmayan tek mod bu. Bundan sonra Suffix'te Cannot do Attack Modifiers kaldırıyoruz. Yerine de Fire Damage Over Time Multiplier craftlıyoruz ve okumuz bitiyor. Burada dediğim gibi dikkat etmemiz gereken, önce bir exalt'ımızın kesinlikle olması gerekiyor Cannot do Attack Modifiers craftlayabilmek için. Sonra açık prefix'i suffix'imizin olması gerekiyor diğer craftları yapabilmemiz için. Ve Fire Damage olmaması gerekiyor okumuzda. Fire Damage bu build'imizi bozuyor.